Merhaba çocuklar. Ruhr Öğretmenler Derneği'nin kurmuş olduğu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hayriye Kuru ve bugün size Memduha Özyürek isimli yazarın Yusuf'un Dileği adlı hikayesini okuyacağım. Şimdiden iyi dinlemeler. Bir zamanlar Yusuf adında güzel yüzlü, iyi huylu bir çocuk vardı. Yusuf bir gün arkadaşlarıyla ormanın yakınlarına oynamaya gitmişti. Yanlarına kırda yemek için ekmek, peynir ve çörek almışlardı. Biraz oynadılar. Sonra acıktılar. Bir kenara oturup karınlarını doyurmak istediler. Biraz ileride bir kaynak vardı. Kaynaktan billur gibi sular fışkırıyordu. Yusuf yemeğini bu güzel suyun başında yemek istedi. Kaynağın kenarına oturdu. Tam lokmasını ağzına götüreceği sırada sular halka halka dalgalandı. Hop! Kaynaktan bir kurbağa fırladı. Yusuf'un karşısına oturdu. Bu kapkara, sevimsiz bir kurbağaydı. Kocaman patlak gözleriyle Yusuf'a dik dik bakıyordu. Yusuf şimdiye dek böyle biçimsiz kurbağa görmemişti. Kendi kendine, aman Allah'ım ne kadar çirkin bir şey. Ama ne yapsın, bu onun elinde değil ki. Zavallı hayvancık diye mırıldandı. Kurbağa çok acıkmıştı. Çöreğini ufaladı, ona yedirmeye başladı. Kurbağa kocaman ağzını açıyor, Yusuf'un attığı lokmaları hemen kapıp yutuyordu. Bir yandan da kocaman gözleriyle Yusuf'a bakıyordu. Arkadaşları seslendiler. Yusuf, orada ne yapıyorsun? Burada bir kurbağacık var. Ona çörek yediriyorum. Çocuklar hep birden gülüşmeye başladılar. Biri yerden bir taş aldı. Gelin çocuklar, şunu taşa tutalım dedi. Ötekiler, o bizi korkutacağına biz onu korkutalım dediler. Yusuf bağırdı. Yapmayın çocuklar, zavallı hayvanın ne suçu var? Size bir şey yapıyor mu? Çocuklar, şu korkunç hayvanı neden koruyorsun bilmem. Bir de çöreğini ona yediriyorsun. Yazık o çöreğe. Ona yedireceğine gel şu güzel kuşlara ver dediler. Yusuf, onlara siz veriyorsunuz ya dedi. Arkadaşının sözlerine hiç aldırmadı. Bütün çöreklerini kurbağaya yedirdi. Çocuklar ona söz geçiremeyeceğini, geçiremeyeceklerini anladılar. Sen sevgili kurbağacığınla burada kal. Biz oynamaya gidiyoruz deyip uzaklaştılar. Kurbağa karnı doyunca Yusuf'a sordu. Çöreğini niçin bana yedirdin? Yusuf bir kurbağanın konuştuğunu ilk kez duyuyordu. Şaşkın şaşkın yanıt verdi. Şey, çöreğim çok lezzetlidir de onu seversin sandım. Evet, çöreğini çok beğendim. Ama bak arkadaşların ekmek kırıntılarını güzel kuşlara veriyorlar. Sen de onlar gibi yapabilirdin. Kuşlara herkes yiyecek verir. Ama belki sana vermezler diye düşündüm.
Evet evet, bana kimse bir lokma yiyecek vermez. Bunu düşünmen akıllı bir çocuk olduğunu gösteriyor. Bana acıman da iyi yürekli bir çocuk olduğunu. Kurbağa bunu söyler söylemez kocaman gözlerini birkaç kez kırptı. Sonra şişmeye başladı. Şişti, kabardı. Küçük Yusuf, eyvah neredeyse patlayacak diye korktu ama kurbağa patlamadı. Kocaman ağzını açtı, konuşmaya başladı. Güzel çocuk dedi. Ben göründüğüm gibi kurbağa değil bir periyim ama kötülük perisi. İnsanların başına hep kötü şeyler gelmesini isterim. Onlar için kötülükler düşünürüm. Her dileğimde mutlaka olur. Yusuf korkmuştu. Ya, demek hep kötü şeyler dilersiniz, öyle mi? Evet, bak sana bir tanesini anlatayım. Çok eğlencelidir, dedi. Sonra anlatmaya başladı. Bir zamanlar bir kadının güzel, besili bir ineği vardı. Bir gün bu ineğin azgın bir keçi olmasını diledim. Ertesi sabah kadın süt sağmaya geldi. Azgın keçi birdenbire karşısına çıktı. Ona öyle bir tosladı ki kadın yere yuvarlandı. Demek siz buna eğlenceli diyorsunuz, öyle mi? Tabii, sen eğlenceli bulmadın mı? Öyleyse başkasını anlatayım. Bir günde bir çeşme başında oturuyordum. Küçük bir kız elinde testiyle geldi. Ayaklarında takunyalar vardı. Suyu doldurdu. Giderken şu kızın ayağı burkulsun, testisi kırılsın diye diledim. Küçük kız hemen boylu boyunca yere kapandı. Testisi parça parça oldu. Dizleri kanadı. Nasıl? Bu da hoş değil mi? Yusuf, böyle kötü bir şeye nasıl hoş diyebiliyorsun? Şaşırıyorum, dedi. Kurbağa, daha hoş olanı da var, dedi. Bir günde bir adamı ağaçta elma toplarken gördüm. Sepetini doldurdu. Tam ineceği zaman şu adamın bastığı dal kırılsın dedim. Bunu diler dilemez dal çatır çatır kırıldı. Adam sepetle beraber küt diye yere düştü. Elmalar saçıldı. Adam tam altı ay hasta yattı. Yusuf, aman ya Rabbi, ne kötü bir dilek. Zavallı adama hiç acımadın mı, dedi. Çöreğinin son lokmasını kurbağaya attı. Kurbağa bu lokmayı da iştahla yuttu. Sonra bir lokma ekmek kopardı, kurbağaya attı Yusuf. Kurbağa kocaman gözlerini tekrar kırptı, kırptı, lokmayı yuttu. Yusuf'a, sen iyi yürekli bir çocuksun. Şu çirkinliğimle bana acıdın, çöreğini yedirdin. Kötülüklerimi anlattığım halde şimdi de ekmeğini veriyorsun. Senin için hiçbir zaman kötülük dilemeyeceğim. Onun yerine sana bir iyilik yapmak istiyorum. Dile benden ne dilersen. Yusuf hem şaşırdı hem sevindi. Ne dilersem hemen olacak değil mi? Öyleyse güzel bir dilek bulmalıyım, dedi. Kaynağın kenarına oturdu. Düşünmeye başladı. Sonra sevinçle ellerini çırptı. Buldum, buldum diye bağırdı.
Dilerim ki bundan sonra insanlar için iyilik dileyen bir peri olasın. Yusuf bunu söyler söylemez çirkin kurbağa iri gözlerini hızla açtı. Kapadı, şişti, kabardı, şişti, kabardı. Şimdiye dek hiç bu kadar büyümemişti. Yusuf bu kez mutlaka çatlayacak diye korktu. Kurbağa Yusuf'a bağırdı. Bunu niye yaptın? Biliyorsun ki dileğin yerine gelecek. Bundan sonra insanlara kötülük yapamayacağım. Yusuf, ben de seni insanlara iyilik yapan bir peri olmanı istiyorum. Umarım ki bu dileğimi sen de beğeneceksin. Bir gün seni tekrar görmeye geleceğim dedi. Sonra arkadaşlarının yanına oynamaya gitti. Çirkin kurbağa olduğu yerde kaldı. Ne yapacağını şaşırmıştı. Bir zaman yerinden kıpırdamadan durdu. O sırada kırmızı bir tay dört nala geldi. Kaynağın üstünden atladı. Arkasından ihtiyar bir adam koşturuyordu. Zavallı adam tayını kaçırmış yakalamaya çalışıyordu. Kurbağa, dilerim ki şu ihtiyar yüzüstü yere düşsün diyecekti ama söyleyemedi. Onun yerine, dilerim ki şu zavallı ihtiyar tayını hemen yakalasın dedi. Bunu söyler söylemez tay yavaşladı. İhtiyar daha hızlı koşabildi. Tayı yakaladı. O sırada çirkin kurbağa kaynağın içine baktı. Suda kendini gördü. Kara rengi değişmiş, güzelleşmişti. Başının üstünde değerli bir taş parlıyordu. Bunu iyilik perilerinin kraliçesi yapmıştı. Çünkü o insanlara iyilik yapanları çok severdi. Kurbağa başında parlayan taşla kaynağın kenarında otururken küçük bir çocuk ağlaya ağlaya geldi. Çocuğun şapkası ağaca uçmuştu. Kurbağa, dilerim ki şu çocuğun şapkası daha yüksek dallara uçsun diyecekti ama bunu söyleyemedi. Dilerim ki rüzgar hızlı essin, şu küçük çocuğun şapkasını düşürsün dedi. Rüzgar esti, dalları salladı. Çocuğun şapkası yere düşüverdi. Çocuk şapkasını aldı, gözlerini sildi, sevinerek gitti. O sırada kurbağa kaynağa baktı. Başında pırlantadan bir taç pırıl pırıl parlıyor, ışıklar saçıyordu. Biraz sonra kurbağa bir gürültü duydu. Başını çevirdi, küçük bir kız korkudan bağırarak kaçıyor, arkasından da azgın bir köpek onu kovalıyordu. Kurbağa, dilerim ki şu köpek kızı yakalasın, bacağını ısırsın diyecekti. Onun yerine, dilerim ki şu köpek sevimli bir kuzu olsun, küçük kızın peşinden gitsin dedi. Küçük kız ağlaya ağlaya kaçarken arkasında me me diye tatlı bir ses işitti.
Döndü baktı, kara gözlü kıvırcık, tüylü, bembeyaz bir kuzu peşinden geliyordu. Azgın köpek ortada yoktu. Küçük kız kuzuyu kucakladı, birlikte oynaya oynaya uzaklaştılar. Kurbağa tekrar kaynağa baktı. Başındaki taşta pırlanta taşlar çoğalmıştı. Her biri birer yıldız gibi parlıyordu. Birkaç gün sonra Yusuf yine arkadaşlarıyla çayıra oynamaya geldi. Doğru kaynağa koştu. Aman yarabbi! Başı elmaslar ve pırlanta taşlarla süslü çok güzel bir kurbağa ona doğru geliyordu. Kurbağa Yusuf'a yaklaştı. Ona bir şey sorulmuş gibi, "Evet" dedi, "senin çörekle beslediğin çirkin kurbağa benim. Dileğin oldu. Artık insanlara iyilikten başka bir şey yapamıyorum." Kurbağa gözlerini hızlı hızlı açtı, kapadı, şişti, kabardı, şişti, kabardı. O kadar çok şişti ki birdenbire çat diye çatladı. Kurbağanın derisinden güzel bir peri kızı çıktı. Altın kanatlarını çırparak uçtu. Başında yakutlarla, pırlantalarla süslü tacı kıvılcımlar saçıyordu. Yusuf'un kucağına avuç avuç elmaslar serpti. Sonra altın kanatlarını çırpa çırpa uzaklaştı.